Evet, ilk memesini vereceğiz. Dananı. Evet, bir saat uğraşıyoruz. Evet, ayağa kaldırdık. Önce parmak emdiriyor. Sonra ciciyi göstereceğiz. Hadi. Öş, maşallah subhanallah. Dişi olduğundan biraz canlı dana. Erkek olsa salak oluyor biraz. Koca kelle oluyor. Evet, şu anda evet kaptı. Göbek bağısını ilaçlayacağız. Evet, buna da yal verdik, sıcak yal. Eşini tez düşürsün diye. Danamızı. Hı. İlk ağız sütüyle buluşturduk. Evet, danamızı. Gördün kızım. Hı? Evet, şu anda sığırı emmeye başladı. Sığır da danasını yalayayım. Kuruttu bayağı. Maşallah, subhanallah. Nazarımız değmesin. Evet, köyde hayat böyle devam ediyor. Tarla tapan. Evet, kurbanlıklarımız da bu tarafta. Öbür kalanlarını havluya saldık. Kolay gele bize. Evet. Şu an telefonu kapatıp çekimi öbür ciciye geçireceğim. Çünkü hepsini bir emmesin, boşaltmasın. Öbürlerini de emsin. Hepsinden uçlarından yavaş yavaş alsın. İlk ağız sütünü emsin ki evet iyilikleri gelişsin. Ha, bizim tümüyen burada. Piç piç piç. Piç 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 piç. Gel. Bu kocaman oldu. Gel piç piç. Oğlu orada yemini koyayım. Gel piç piç. Meh, meh. Gel, gel yanıma. Hoş. Evet, bu da yalını bitirmek üzere. Bu da aynı cici yemi, aynı cici. Dur şimdi öbür ciciyi geçireceğiz. Evet, bir arkadaki cici temizleyelim. Evet, geçen. Bir erkeği geçirdik şimdi. Bunu da emsin biraz. Öbürcük bu yanda kaldı. Hı. Ki ucundaki avuz sütlerini komple alsın ki evet ilikleri gelişsin.
Salma kızım. Salma. Me, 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 me. Salma salma. Salma. Tamam. Evet, devam ediyorum. Yok kızım. Ha. Heh, tamam. Em, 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 em. Burada, burada. Aferin sana. Hı. Hadi. Hemen mi? Hı. Adını ne takalım senin? Emre? Adını ne takalım senin? Hı? Üç dört gün bekledik. Adın hasret mi takalım? Yok. Ama hasretle bekledik bunu üç dört gün. Ne üç dört gün? İki ay bekledik. Bugün yarın, bugün yarın. Aşıyı verdiydik bunu. Sığırı. Aşıyı bozmuş demek ki, tosundan oldu. Bizim güzel tosunlarımız vardı. Ondan birinden olmuş. Kolay gele bize. Evet. Şimdi kendisi arasın bulsun. Biraz hareketlensin. Evet. Şimdi mahsus vermeyeceğim bunu. Şimdi kendi arayacak biraz. Tamam mı kızım? Bitti mi? Hı. Hayırlı günler dileriz.